Evet arkadaşlar, şimdi diyorsunuzdur bu Adem kardeşimiz ne yapıyor? Benim asıl baba mesleği oltutaşı tesbihçiliğidir. Hamdolsun çocukluğumuzdan beridir öğrendik. Halen daha da öğretiyor babamız. Şimdi de ufak ufak bir yerlere gelmeye gayret ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şu yaptığım az demin de gördünüz, delmiştim. Oltu taşı zaten emeği çok fazladır oltu taşının. Yani öyle herkesin zannettiği gibi Kolay bir şey değildir. Kesmesi, işlemesi. Üzerindekiler bin ayar gümüştür. Az demin deldiklerim de ne diyeyim, biraz bulanık mı la ekran? Heh. Firuze taşıyla mercan taşı işliyoruz şu boşluklara. Şimdi firuze taşını çoğunuz biliyordur da mercan da firuzenin aynısıdır. Sadece renginden dolayı yani mercana çok benziyor. O yüzden dolayı bunlara mercan deniliyor. Herkes de mercan biliyor. Yani normalde kaya resiflerinde bulunan mercanlar tabii ki mümkün değil işlenmesi. Renginden dolayı mercan diyoruz bunlara. Bu da bildiğiniz firuze, turkuaz taşı. Yani ikisi de aynı taştır. Bu mavisi turkuaz, bu da kırmızısı. İşleme şekli de şöyle. Japon'a batırıyoruz. Yani her aşaması bunun zahmettir arkadaşlar. Yani görüldüğü gibi kolay, basit bir şey değildir. Davulun sesi uzaktan hoş gelir diye bir söz deyim var ya. Bilmeyenler genelde bu yorumu yapar. Oltu taşını ağaç diyenler var. Rus taşıyla karıştıranlar var. Sıkma Rus taşlarıyla karıştıranlar var. Plastik diyenler var. Var da var. İki çeşit Japon kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben Japonları da size göstereyim. Biri 520, biri Fuji. Şu Quickstar'ın 520. Bu da zaten Fuji'nin. İşlemede bunu. İkisini karıştırıyoruz işleme yaparken. Tamamen Japon banyosunda bunu kullanıyoruz. Tornada bunu kullanıyoruz. İşlediğimiz hatta telin şimdi bazı arkadaşlar yorum yapmıştı. Abi tesbih kullanıyoruz da bu çıkıyor. Yani bizim başımıza da çok geldi. Geliyor müşterilerden tesbihleri çıkmış. Şimdi ben size onu şöyle aktarayım. Şöyle iki tane tel var arkadaşlar. Bakın biri geniştir, biri çok dardır. Şu keskili elimde tuttuğum dar. Bu geniş olan. Bizim şu düz çizgileri işlediklerimiz şu düzler. Gözyaşı damlaları değil de şu su damlaları hariç düzler şu geniş telle işleniyor. Çıkmaması için artı Japon banyosuna batıyor, tornaya giriyor, yine Japonlanıyor, çıkmıyor. Gözyaşı damlalarına da tesbihim gerçi boyutuna göre değişir de şu su damlalarına geniş işlenemediğinden dolayı dar işleriz. Ama çoğu atölyeci sırf işçilikten kaçmak için, maliyeti düşürmek için hep bunu işliyor. Şu gördüğünüz darı. Bu dar sadece gözyaşı damlası dönecekseniz işlenir. Ya da arpa model dediğimiz çok ince tesbih tipleri var. Ya da onlarda işlenir. Harici büyük boy ya da düz karpuz dilimi tesbihlere kesinlikle dar işlenmez. Maliyeti düşürmek için yapıyorlar. Sonra teller düşüyor. Vay tesbihçiler kötü.
Aslında her mesleğin içinde işini kötü yapan var da olsun, biz yine doğrusunu yapalım. Kullandığımız gümüş zaten 1000 ayar. 1000 ayar harici gümüş kullanmıyoruz kesinlikle. 1000 ayar dediğimizde saf gümüş arkadaşlar. İşlemesi bu şekilde. Yani zor, kolay değil. Birkaç video çekeceğim böyle kesim aşamasını, işleme aşamasını, bunlarla ilgili de bir iki video yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Yani hiç olmazsa sizlere göstermiş olurum. Belki yani faydalı olur. Nasıl yapılıyor, nedir, ne değildir diye. Bir videoda yapacağım. Onda da oltu taşı nedir, Rus taşı nedir, ikisinin arasındaki farklar, onları da anlatmamız gerekiyor. Çünkü internet sitelerinde, yani şu anda bilindik internet sitelerinin %70-80'i maalesef ki Rus taşını oltu diye satıyor millete. Millet de buna ne bilsin, inanıyor, alıyor. O yüzden dolayı internet sitelerine fazla güvenmeyin. Benden size tavsiye. Şu şekilde işleniyor. Japon'a batırıyoruz. Japon'dan sonra yine halıya, üstünde kalan Japonları almak için. Arkadaşlar işlemesi bu şekilde. Bir sonraki videoda size desen çizme ve işleme aşamalarını göstereceğim. Ondan sonraki videoda tesbihin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Altta kırılması, taşın kırılması, kobutlanması, testanenin yapılması, onları göstereceğim. Ondan sonraki videoda da oltu taşı ile Rus taşı arasındaki farkları göstereceğim. Şimdiden şu güzel kardeşinizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.